Amfetamin nedir? Bağımlılık tedavisi nasıl yapılır? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Amfetamin merkezi sinir sistemini etkileyen güçlü bir uyarıcı madde olup hem tıbbi amaçlarla hem de kötüye kullanım yoluyla kullanılan bir kimyasal bileşiktir. Bu madde dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ve narkolepsi gibi durumların tedavisinde etkili bir şekilde kullanılırken aynı zamanda bağımlılık yapıcı özellikleri nedeniyle kötüye kullanım riski taşır. Amfetamin beyin kimyasını etkileyerek dopamin, norepinefrin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin seviyelerini artırır. Bu etki kişide geçici bir enerji artışı, yüksek motivasyon hissi ve odaklanma yeteneğinde iyileşme sağlar. Ancak bu etkiler kısa vadeli olup uzun süreli ve kontrolsüz kullanımı ciddi yan etkilere neden olabilir. Amfetamin beyindeki sinir hücreleri arasındaki iletişimi artırarak kişinin zihinsel uyanıklığını artırır. Bu durum hiperaktivite bozukluğu hastalarında dikkat süresini uzatmak ve davranış kontrolünü geliştirmek için kullanılırken narkolepsi hastalarında gün içindeki aşırı uyku halini azaltmak için etkili olur. Ancak amfetaminin bu güçlü etkileri aynı zamanda kötüye kullanım potansiyelini de beraberinde getirir. Keyif verici etkileri nedeniyle eğlence amaçlı kullanılan amfetamin bağımlılık yapıcı özelliği nedeniyle fiziksel ve psikolojik sağlık üzerinde olumsuz etkiler yaratabilir. Amfetamin kötüye kullanımı genellikle kişinin kendi dozunu kontrol edememesiyle başlar ve zamanla tolerans gelişimi ile sonuçlanır. Bu durum kişinin daha yüksek dozlar almasına ve riskli davranışlar sergilemesine yol açar. Amfetamin kullanımının kısa vadeli etkileri arasında iştah kaybı, aşırı terleme, kalp çarpıntısı, sinirlilik hali, hızlı konuşma ve uykusuzluk yer alır. Bu belirtiler genellikle maddenin etkisinin sürdüğü süre boyunca devam eder ancak uzun süreli ve yoğun kullanımda daha ciddi sonuçlarla karşılaşılabilir. Uzun vadeli kullanımı beyin kimyasını olumsuz etkileyerek nörolojik ve bilişsel bozukluklara neden olabilir. Ayrıca psikolojik sorunlar arasında depresyon, anksiyete, paranoya ve saldırgan davranışlar ortaya çıkabilir. Fiziksel sağlık üzerinde de ciddi etkiler görülebilir. Amfetamin kullanımı yüksek tansiyon, düzensiz kalp atışı, kilo kaybı ve diş çürükleri gibi problemlere yol açabilir. Kalıcı cilt hasarları ve kan damarlarının zarar görmesi de amfetamin kötüye kullanımının fiziksel sonuçları arasında yer alır. Bağımlılık düzeyine ulaşan kişilerde organ hasarları, özellikle kalp ve karaciğer üzerinde uzun vadeli komplikasyonlar gelişebilir. Amfetamin bağımlılığı tedavisi karmaşık bir süreçtir ve genellikle birden fazla aşamadan oluşur. Tedavi sürecinde ilk adım bireyin vücudunun amfetaminin etkilerinden arındırılmasıdır. Bu süreç detoksifikasyon olarak adlandırılır ve genellikle uzman bir sağlık ekibi tarafından yönetilir. Detoks sürecinde birey yoksunluk belirtileri yaşayabilir ve bu belirtiler dikkatli bir şekilde yönetilmelidir.
Yoksunluk belirtileri arasında aşırı yorgunluk, depresyon, iştahsızlık ve yoğun madde isteği bulunmaktadır. Detoksifikasyon süreci bireyin fiziksel durumuna bağlı olarak birkaç gün ila bir hafta sürebilir ve bu süreçte bireyin sağlık durumu yakından izlenir. Detoks sürecinin ardından bireyin psikolojik ve sosyal ihtiyaçlarına yönelik tedavi ve rehabilitasyon programları devreye girer. Psikoterapi bağımlılık tedavisinde etkili bir yöntemdir. Bilişsel davranışçı terapi bireyin madde kullanımına yol açan düşünce ve davranış kalıplarını değiştirmesine yardımcı olur. Ayrıca grup terapileri ve destek grupları bireyin sosyal destek sistemini güçlendirmesine katkı sağlar. Grup terapileri kişinin benzer deneyimleri olan bireylerle iletişim kurmasına olanak tanır ve sosyal bağları güçlendiren bir ortam sunar. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.